Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Süper Video'da karşınızdayım. Bugün yine Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. İkinci bölümle karşınızdayım. Bir önceki bölümde bu köyü bulmuştuk arkadaşlar. Biraz şöyle eşyalar toplamıştık. Şimdi bu köyü yağmalamaya devam edeceğiz. Yani ilk önce şurayı şöyle kırıyorduk, şu kapıyı. Ya birkaç, birkaç şey amaçlamıştık. Şunları falan alacaktık. Arkadaşlar çıkan sesi duydunuz mu? Oyunda değişik bir şeyler oluyor. Arkadaşlar inşallah yağmacılar gelmez. Şöyle. Arkadaşlar şu çitleri kırıyoruz. Şurada şu çiti de alalım. Şunu da alalım. Evet, şuradakini de alalım arkadaşlar. Hiç bırakmamak istiyorum. Çünkü bunlar bizim bayağı bir işimize yarayacak. Bu video biraz kısa sürebilir arkadaşlar. Çünkü bir işim çıktı. Şunları alalım. Az daha düşüyordu arkadaşlar. Şunları bir alalım. Ben niye bunları kazmayla kazıyorum anlamadım. Baltayla daha iyi olur. Arkadaşlar açlığımızı da bir önceki videoda tümlemiştik. Evet arkadaşlar, buna daha hızlı oluyormuş. Arkadaşlar burada köylüler o kadar iyi şeyler vermese de yine iyi ticaretler yapıyor. Ama yani on tane altına bir tane zümrüt veriyorlar. Birazcık kötü geldi bana. Yani arkadaşlar yine eski sürümlere göre bayağı bir iyi. <laughs> Arkadaşlar köylünün üstüne düştük. Bakalım bu ne satıyormuş. Boş. Galiba bütün köyü yağmaladık. Evet. Şuraya bir girelim. İlk önce kapımız var. Kapımızı şuraya koyalım. Yok, böyle değil. Öbür türlü koyalım.
Evet. Bu köylü ne satıyordu? E işte. Neyse. Şu eşyalarımızı arkadaşlar bir şeye koyabiliriz. Daha şurada şeylerimiz pişmiştir. yirmi bir tane et. Üstte de on beş tane demir. Kapı biraz dıştan kötü gözüküyor ama olsun. Yine şunları koyalım. Bir sonraki videoda yine bayağı bir şeyler yaparız. Bir şey yapmayı unuttuk. Onu da yapacağız şimdi. Bunların hepsini koymak çok uzun sürer. Evet arkadaşlar. Şu torç bende bir kalsın. sekiz şuraya bir tane koyalım. Şuraya da bir tane koyalım. Şunları bir koyalım. Bir tane ekmek. Yine bu sandıktan çıkmıştı. Yemek. Sandık dolacak arkadaşlar. Fırınımız dışarıda zaten. Evet. Bu niye burada bana dikiliyor? Evet, şimdi o yapmayı unuttuğumuz şeyi yapalım. Sonra da kaydı bitirelim. Şunları alacaktım arkadaşlar, şu merdivenleri. Unutmuşuz. Evet, ikisi de geldi. Dört taneymiş. Yine bu evdeki meşaleyi de alalım. Evet. Şuradan da girelim. Niye böyle oldu? Evet, arkadaşlar bu video o zaman bu kadar olsun. Biraz kısa sürdü ama yine bir önceki videoda amaçladığımız şeyleri yaptık. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.